Arkadaşlar merhaba. Bugün pratik boya kabini nasıl yapılır? Sizlere ilham olması açısından bazı teknik detaylar vereceğim. İki boy 4'e 2 1,5 mm et kalınlığına sahip profil aldım. Profilleri birbirine kaynattık. Ne derler, hurda demeyelim de defolu kumaşlar olur. Bakın aklınızda olsun. Defolu kumaşlardan, bunların renklerinin sizin için bir önemi yok çünkü. Kumaş satın alın. Mesela ben 30 metresini, şimdi biraz pahalanmıştır ama o zaman için 30 metresini 1000 liraya aldım. Yaklaşık 2,5 metre özür dilerim. 1,80 ene sahipti kumaş. Ve metrajlı, işte boy metraj. Hemen nasıl yaptım? Yani diğer eski videolarımdan bakarsanız kuş gözü makinesi aldım. Deliklerini kendim açtım. Hiçbir dikiş yok. Kumaşın sertliğine göre hani o zaten tutuyor. Normal şartlarda yaptıracak olsaydım, hani o zaman için 10.000 lira para istediler, ayrı bir konu. Bir de buradan halat geçireceklerdi. O nasıl derler, hani duşakabinlerde olur ya, böyle bir halkalarla beraber. Dedim zaten ben bunu o boya tozu, yani içinde sertleştirici olduğu için uçarken uçuyor ama konduğu yerde boya yapışıp kalıyor. Ben normalde hani atölyemde lastikler falan da olduğu için bunu istemiyorum. Yani onların şeyini bozuyor. Hem görüntüsünü bozuyor hem kimyasını bozuyor. O yüzden profilleri hemen döndüm. Şeyleri gayet makasla hemen mesela normalde etrafa komple dikmek gerekiyordu ama o benim için zahmetli bir durumdu. Ben de boylamasına yırttım. Arkalarını katladım. Kuş gözü makinesiyle istediğim açılarda delikler açtım. Delik açtığım pozisyonlara göre de akıllı cıvatalarla ayarlarını yaptım. Ve kumaşları birbirinin üzerine bindirdim. Yani bu zaten yerde yeterli paya sahip. Ağırlık koyduğunuzda hareket de etmiyor. Birbirlerinin üzerine bindirerek kumaşları sırayla böylece bir artık boya yapabileceğim bir atölyeye dönüştü. Bu da size böyle bir ilham olması açısından bir video hazırladım. Bir tane de havalandırma koydum. Ve böylece normal araba tamir ettiğim veyahut da kaportasını yaptığım yer artık boyahaneye döndü. Bu da size böyle bir ilham videosu olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma yorum yaparak, abone olarak destek verebilirsiniz. Çok yakında motor toplama videosu da inşallah kanalımızda olacaktır.